Merhaba arkadaşlar, bugün önemli bir soruya yanıt veriyoruz. Japon kızları teklif eder mi? Japon kızları teklif eder ama biraz farklı yollarla yapar bunu. Yani sıra dışı yollarla. Yani bizim Türk kızları gibi değil. Yani sana teklif ettirmezler. İlla kendileri teklif ederler. Hani vardır ya, diretirler diretirler, sonunda erkeğe kendine teklif ettirirler. Öyle değil. Daha çok kendileri teklif ederler ama bunu biraz normal yollarla yapmazlar. Misal Japonya'da ayakkabı kutusu vardır. Getabako deyilen. Onun içine aşk mektubu ve ona benzer şeyler bırakarak bir yere çağırırlar. Cevabı beklemek için. Çatı katı olabilir, okulun bahçesi olabilir. Nedense bu çatı katı daha çok ama yani ne hikmet varsa bu çatı katında. Her neyse. Ve burada benim en çok şaşırdığım şey şu. Hiçbir anahtar yok ya. Yani biz de camiden çıkarken inşallah ayakkabılarım çalınmadı diyen bir millet olarak yani Japonya'da ayakkabı kutusu yine de ayakkabı kutusu olmasına bakmayarak anahtar falan takmıyorlar ya. Ne bileyim bir kilit olur, bir bok olur, hiçbir şey yok anasını satayım. Burada da Japonları alkışlıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Kızlar teklif eder. Yani bizim kızlar gibi değil. Sana ettirmez. Daha çok kendileri ataka geçer. Ne güzel. Allah bizim kızlarda öyle bir güç nasip verir inşallah. Yani demem o ki Allah hepimize bir Japon kız nasip etsin. <laughs> Yok, öyle bir şey demek istemiyorum. Yani Japon kızları teklif eder yani kısacası. Keşke bizde de öyle olsa. Aa, ah. Bitmiştir.